Amerika'nın da daha yirmi sene otuz sene ömrü kalmadı. O da yıkılacak. Bizi beğenmeyen Avrupa Birliği de biz daha girmeden yıkılacak. Dünyada iki güç kalacak. Biri Çin, biri Türkiye. Çin Yahudi güdümlü olacak. Siyonizmle İslam kalacak. Siyonizmin karargahı Çin olacak. İslam'ın karargahı Türkiye olacak. Hiç şüphe etmiyorum. Siz gelişecek büyük Türkiye'nin öncü neslisiniz. Ben hayatımı kısmen kışta, kısmen ilkbaharda yaşadım. Bu Müslümanlar için ilkbahar, ehli küfür için sonbahardı. İslam'ın yazını görür müyüm, görmez miyim? Hiç mühim değil. Siz göreceksiniz. Yolunuz alnınız gibi açık olsun. Allah'a emanet.